Nihat Hocam merhabalar. Bugün Eminönü'nde bir abimizle karşılaştık. Kendisi sizlere hayat hikayesinden bahsedecek. Abicim 9 yaşında ailenden ayrılmışsın. Neden?
Annem babam ayrıldı. O kader diyelim. Kadere hayra şerre inanıyoruz.
Peki size kim baktı? Nasıl geçirdiniz çocukluğunuzu?
Bize önce Allah baktı, sonra da birkaç akrabamızın yanında kaldık. Böyle parçalandık gittik yani. Çok zordu. Hep böyle anne baba hasreti vardı içimde. Hep hayal ediyordum. Annemi bulurum, bir ev tutarız, kardeşlerimi de yanıma alırım, çalışırız, geçinir giderdiz diyordum. Annemi bulduğumda annemin evlendiğini görünce annemin evinde o bina yıkıldı, altında kaldım sanki. Yani o bina resmen yıkıldı. Ben o enkazın altından sağ çıktım yani.
Neden bıraktıklarını söylediler mi?
Vallahi ikisi de suçu birbirine attı yani. O dedi ki sen benim çocuğum değilsin, o dedi ki sen benim çocuğum değilsin dedi. İkisi de bizi dışladı. Bizi dışlayan sözlerini duyduktan sonra dedim ki, Yüksel dedim. Senin dedim hiç kimsen yok hayatta, ona göre hareket et. İnsan olarak hepimiz bir imtihandan geçiyoruz. Onlar da maalesef bu imtihanı verdiler fakat sınıfta kaldılar ikisi de. İkisinin de sonu kötü geldi. Hayatları boyunca süründüler. Yani bizim ahımız onlarda kalmadı. İkisinde de. Kuru ekmeğe muhtaç yaşadılar. İkisi de. Evlendiler, barklandılar ama sürünerek öldüler yani. Sonları çok kötü geldi.
Mezarlarına gittiniz mi?
Hayır. Hayır. Beni dışlayanı ben de dışlarım.
Anne babanıza seslenseniz ne söylersiniz onlara?
Çok cahillermiş derim. İkisinin de maneviyatı çok boşmuş. Benim de bir çocuğum var. Ama ben çocuğum için dünyayı parçaladım. Ben sokaklarda yattım çocuğumu okutmak için. Neden? Çünkü Allah o çocuğu sana emanet veriyor. Senin evine bir lokma giriyor, senin evine bir kısmet giriyor ama sen çocuğunu dışladığın zaman o kısmeti de dışlıyorsun aynı zamanda. Beni Nihat Hatipoğlu hocam çok iyi anlayacaktır.
9 yaşındaki o çocuğa dönüp baktığında neler hissediyorsun?
Kader böyleymiş diyorum ya. Hoşgörüyle karşılıyorum. Ama Allah'a inandım, bir de nasibime kısmetime inandım. O nasibim kısmetim Allah'ın sayesinde kimseye muhtaç etmedi Allah'ım beni.
Nihat Hocam, annemin babamın ahiretteki cezası, sonuçları ne olur?
Öncelikle sevgili kardeşimize saygılarımızı iletiyoruz. Çile çekmiş bir kardeşimiz ama kendini yine korumuş, ayakta durabilmiş, çocuklarına kendini adamış. Sevgilerimi sunuyorum. Şu cümlesi de önemli, manidar bir cümle. Bizi terk eden anne babam kuru ekmeğe muhtaç kaldı. Dedim ya, hep diyorum Allah'ın adaleti tecelli eder. Zulme mutlak manada cevap verir. Bu zulüm ne olursa olsun. Bazen bu dünyada, bazen öteki dünyada ama çoğu kez bu dünyada eğer karşılık veriyorsa sevinmek lazım. Öteki dünyaya kalmadı diye sevinmek lazım. 9 yaşındaki anne baba, 9 yaşındayken çocuk, anne baba nasıl terk eder onu anlamakta zorlanıyorum ben. Ahiret aleminde emanete ihanet etmiş olanlar olarak anlayacaklardır. Çünkü sen de dedin burada demin, biz çocuklarımız birer emanettir. Emanete riayet etmezsek ihanet olmuş olur. Dilersen bir daha izleyelim.
Nihat Hocam merhabalar. Bugün Eminönü'nde bir abimizle karşılaştık. Kendisi sizlere hayat hikayesinden bahsedecek. Abicim 9 yaşında ailenden ayrılmışsın. Neden?
Annem babam ayrıldı. O kader diyelim. Kadere hayra şerre inanıyoruz.
Peki size kim baktı? Nasıl geçirdiniz çocukluğunuzu?
Bize önce Allah baktı, sonra da birkaç akrabamızın yanında kaldık. Böyle parçalandık gittik yani. Çok zordu. Hep böyle anne baba hasreti vardı içimde. Hep hayal ediyordum. Annemi bulurum, bir ev tutarız, kardeşlerimi de yanıma alırım, çalışırız, geçinir giderdiz diyordum. Annemi bulduğumda annemin evlendiğini görünce annemin evinde o bina yıkıldı, altında kaldım sanki. Yani o bina resmen yıkıldı. Ben o enkazın altından sağ çıktım yani.
Neden bıraktıklarını söylediler mi?
Vallahi ikisi de suçu birbirine attı yani. O dedi ki sen benim çocuğum değilsin, o dedi ki sen benim çocuğum değilsin dedi. İkisi de bizi dışladı. Bizi dışlayan sözlerini duyduktan sonra dedim ki, Yüksel dedim. Senin dedim hiç kimsen yok hayatta, ona göre hareket et.
İnsan olarak hepimiz bir imtihandan geçiyoruz. Onlar da maalesef bu imtihanı verdiler fakat sınıfta kaldılar ikisi de. İkisinin de sonu kötü geldi. Hayatları boyunca süründüler. Yani bizim ahımız onlarda kalmadı. İkisinde de. Kuru ekmeğe muhtaç yaşadılar. İkisi de. Evlendiler, barklandılar ama sürünerek öldüler yani. Sonları çok kötü geldi.
Mezarlarına gittiniz mi?
Hayır. Hayır. Beni dışlayanı ben de dışlarım.
Anne babanıza seslenseniz ne söylersiniz onlara?
Çok cahillermiş derim. İkisinin de maneviyatı çok boşmuş. Benim de bir çocuğum var. Ama ben çocuğum için dünyayı parçaladım. Ben sokaklarda yattım çocuğumu okutmak için. Neden? Çünkü Allah o çocuğu sana emanet veriyor. Senin evine bir lokma giriyor, senin evine bir kısmet giriyor ama sen çocuğunu dışladığın zaman o kısmeti de dışlıyorsun aynı zamanda. Beni Nihat Hatipoğlu hocam çok iyi anlayacaktır.
9 yaşındaki o çocuğa dönüp baktığında neler hissediyorsun?
Kader böyleymiş diyorum ya. Hoşgörüyle karşılıyorum. Ama Allah'a inandım, bir de nasibime kısmetime inandım. O nasibim kısmetim Allah'ın sayesinde kimseye muhtaç etmedi Allah'ım beni. Nihat hocam, annemin babamın ahiretteki cezası, sonuçları ne olur?
Yani kardeşimizin her kelimesi 1000 ton ağırlığında taş gibi yani, değil mi? Baba anne, baba benden değilsin, anne benden değilsin. <laughs> Kimden peki? Ya nasıl bir cehalet bu? Zaten diyor ya cehalet diye. Çocuğu silkeliyorsun, 9 yaşında evlere mahkum ediyorsun. Yani akrabaların merhametine veya sokağın merhametine bırakıyorsun. Bu bir emanete ihanettir tabii ki. Çocuğu doğurmak değildir babalık, annelik. Çocuğa sahiplenmektir. Uğrunda gerekirse kardeşimizin dediği gibi dışarıda uyumaktır. Çocuğum dışarı düşmesin, yere düşmesin diye, emanete ihanet etmeyeyim diye. Mutlaka bedelini ahirette öderler. Baba anne doğurduktan sonra onların geleceğini kontrol etmek durumunda. Faraza kendi çocuğu olmasa dahi öyle bir şey yok. Yine insani tavırlarıyla ona destek olmalı, erginlik çağına, işini bulduruncaya kadar yanında olması gerekir. Yani çocuğun günahı yok ki. Masum. Nasıl bir kafa, nasıl bir anlayış? Çok çile çekmiş belli. Soruları var zannediyorum. Devam edelim.
Evladı terk etmenin, evlada sahip çıkmamanın, evlada bakmamanın vebali günahı nedir?
Adam Hazreti Ömer'e geldi, çocuğu da yanında. Çocuğuna dedi ki, Hazreti Ömer'e dedi ki ben oğlumdan şikayetçiyim. Hazreti Ömer sordu, dedi ki oğlun ne yaptı? Beni dinlemiyor, bana saygı göstermiyor dedi. Hazreti Ömer oğluna döndü. Oğlum dedi, niye babana saygı duymuyorsun, onu dinlemiyorsun? Çocuk dedi ki ey müminlerin emiri, ey halife. Babam bana bir gün Allah'ı anlatmadı. Babam bana bir gün peygamberi anlatmadı. Babam bir gün bana edebi anlatmadı. Babam bir gün bana namazı anlatmadı. Babam bir gün bana merhameti anlatmadı dedi. Ben de bir şey bilmediğim için ona göre davranıyorum deyince Hazreti Ömer döndü ve adama dedi ki sen oğlunun katilisin dedi. Oğlunun günahı yok, senin günahın var dedi. Senin edebe, tedibe ihtiyacın var. Yani şöyle tokata ihtiyacın var demek istiyor yani. Tedip dediği o. Sen çocuğunu ne şikayet ediyorsun ya? Esas kendine bak. Bir şey öğretmemişsin, sokağa salıvermişsin. Bugün de öğretmiyoruz arkadaşlar. Bugün de öğretmiyoruz. Evladımıza namazı, ibadeti, Allah korkusunu, haram helali, vicdanı, merhameti, onuru, doğru yaşamayı, doğru arkadaş seçmeyi, yanlış insanlardan uzak olmayı, bütün bunları öğretmek durumundayız çocuklarımıza. Saldım çayıra, Mevlam kayıra, böyle bir anlayış yok. Böyle bir kader anlayışı da yok. Tedbirini alacaksın. Bütün imkanlara elinle bahşedeceksin. Sonra Allah'a, Allah'ım koru diyeceksin, tevekkül edeceksin. Tedbir en büyük tevekkül, tedbirdir. Onu ihmal etmeyeceğiz. Evladımızı kayırdım, sokak evladını terbiye edemez. Sosyal medya evladını terbiye eder. O sosyal medyanın da neler işlediğini hepimiz biliyoruz. İyi niyete kullananlar hariç tabii ki. Hepsi için demiyorum ama büyük çoğunluk sosyal medya bütün problemlerin, bütün kavgaların, bütün öfkelerin, nefretlerin, kinlerin zaman zaman iyi şeyler yapsa da sosyal medya, ama çoğu maalesef kötü insanların kontrolünde ve istedikleri gibi eğip biçiyorlar, eğirip çeviriyorlar. Şerlerinden Allah'a sığınmak lazım. Sanıyorum bir sorusu daha var kardeşimizin.
Sayın hocam, ben sizi her hafta pazar günü can kulağıyla dinliyorum. Sizin birkaç programınızda çocukların bir günahı olmayacağını söylemiştiniz birkaç soruya. Bunun da bir günahı var mıdır acaba?
Sizin günahınız yok. Sizin günahınız yok. Onların günahı çok da sizin günahınız yok. Çünkü masumsunuz. Çocuk dinen sorumlu değildir. Erginlik çağına gelinceye kadar. Siz 9 yaşında zaten küçükmüşsünüz. Günahınız yok. Kaderimiz için böyle diye sorabilirsiniz. Zaten burada söylediğiniz kader netice itibariyle. Bazen Allah imtihanı böyle yapabiliyor. Allah gücümüzün yetmediği şeyle bizi sınamasın diye tövbe istiğfar etmek gerekiyor. Allah'a yönelmek gerekiyor. Bilin ki babanız ve anneniz yanlış bir yoldaymışlar.
Bedelini ödemişler. İkisi de evlilik yaptı diyorsunuz. İkisi de kuru ekmeğe muhtaç oldu. Savruldular, perişan oldular, zor yaşadılar ve zor öldüler diyorsunuz. Dediğimiz noktaya geliyor. İnsanın başına gelenlerin çoğu yaptıkları hatalardan veya iyiliklerdendir. İyilik yaparsanız karşılığını bulursunuz. Kötülük yaparsanız mutlaka bedelini ahkemül hakimin olan, efendim hakimlerin hakimi olan, adaletiyle bir milim şaşmayan Allah efendim tecelli eder. Ya bu dünyada ya öteki alemde. Her şey bu dünyada olmaz, öteki alem var, alem var çünkü. Mutlaka karşılığını bulacaktır. Kardeşimize saygılarımızı iletiyoruz, selamlarımızı iletiyoruz, esenlikler diliyoruz ailesine, kendisine.